Dernek Başkanı Mehmet Balıkçı, Yönetim Kurulu üyeleri Mehmet Paşaoğlu ve Tuğçe Tanay'ın kapıda karşıladığı öğrenciler, yöresel tatlılar ve müzik eşliğinde doyumsuz bir gün yaşadı. Karadeniz sofrasında düzenlenen etkinlikte kemençe ve tulum eşliğinde horon ve kolbastı oynayan öğrenciler moral depoladı. Dernek Başkanı Mehmet Balıkçı hem hemşerileriyle bir araya gelmek hem de derneği tanıtmak amacıyla Muhlama Günü düzenlediklerini söyledi.
Karadenizli ve Karadenizli olmayan öğrencilerimizle birlikte dernek sofrasında muhlama günü yaptık. Çok güzeldi. Malatyalı vardı, Gaziantep'li vardı, Aydınlı vardı. Hepsi beraber gelmişler. Biz de çok mutlu olduk. Hem muhlama günü yaptık, birlikte muhlama yedik hem de beraber horon oynadık. Öğrencilerimize başarılar diliyorum. Abdullah kardeşime de teşekkür ediyorum. Derneğe çocuklarımızı getirip burayı tanıttığından dolayı. Karadeniz'de Dernek Yönetim Kurulu adına da hepsine çok teşekkür ediyorum.
Öğrenciler adına konuşan Abdullah Kolsa, sınavlar öncesi stres atmak için Mıhlama Partisi'nin kendileri için moral olduğunu belirtti.
Bir de pazartesi günü sınavlarımız başlıyor. Onun öncesi bir stres atmak babında. Başkanımız sağ olsun bizi davet etti Muhlama gününe. Beraber katıldık. Sadece Karadeniz arkadaşlarımız yok. Karadeniz'e sempati duyan, hani bizim bu etkinliklerimize hoşlanan bütün çoğunluk da burada. Güzel bir etkinliğimiz oldu. İyiydi yani, stresimizi attık.